Bu muydu Kerem, bu muydu? Dokunma terapisine mi getirdin bizi? Ne işimiz var bizim burada?
Şimdi şu işimiz var Ayşe'cim.
Ayşe'cim mi? Gıcık gıcık Ayşe'cim deme Kerem. Ayşe'cim ne? Ayşe'yim ben, Ayşe.
Çocuğumun annesi. Şu...
Onu sakın söyleme. Onu hiç söyleme.
O zaman dinle. Eğer hamileliğin süresince sana dokunamayacaksam bebeğe de dokunamam.
Hı.
Nasıl ki sıfır üç yaş çok önemli, anne karnı da önemli. Bebek babasını da hissetmeli.
Vallahi öldüreceğim kendimi ya.
Öyle konuşmuyoruz. Neden? Çünkü bebek duyar. Ben bunları araştırdım. Bebekler böyle zehir gibi olur bu yaşta. Oo, şimdiden o bayağı kelime biliyordur. Sözlerimize dikkat edelim.
Sözlerimize dikkat edelim. Neyimize dikkat edelim Kerem? Ne dedim ben şimdi?
Biraz metanetli ol biraderim. Normal bunlar.
Normal, normal, normal. Tabii ben biliyorum, normal.
Efendim hoş geldiniz. Merhaba. Nasılsınız?
Babacı her yerden çıkıyor ha.
Çok marifetli adam.
Aa.
Aman sizinle tekrar görüşmek ne güzel. Efendim e, Kerem Bey'le Ayşe Hanım'la ahbaplığımız çok eskiye dayanır.
Tabii canım, bayağı eski ya. Üç beş ayımız vardır. <laughs>
Efendim hepiniz Ayşe Hanım'ın ne kadar gergin olduğunu, böyle pasif agresif davranışlarını ve sürekli savunmada olduğunu fark etmişsinizdir. Tıpkı diğer anne adaylarımız gibi. Efendim hiç kimse merak etmesin. Dokunma terapimiz sona erdiğinde buradaki çiftlerin hepsindeki ten uyumu maksimum olacak. Böylece rahat rahat dokunabileceksiniz.
Ay! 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 Ay Muzi şuna bak Allah aşkına, şuna bak nasıl benim minnacık bir şey. Bir bak ne olur ne olur bak Allah aşkına bir bak nasıl güzel değil mi? Ay seni tatlı şey, seni tatlı şey seni.
Evet ya, domates görüyorum Yelda. Allah Allah ya.
Sen şimdi dur bakalım burada, tamam mı? Sonra seni yiyeceğim.
Evet, günaydın, afiyet olsun.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Ee, baba, babacığım şimdi...
Demet kızım, ee, şeye baksana Kerem'e hala odasında mı kalkmamış mı?
Kerem Bey erkenden çıktı efendim.
Allah Allah. Ya bu çocuklar bu habere sevinmediler mi ya?
Ay. Samet.
E, efendim?
Ay Samet bak şuna bak bak. Hülya bak Allah aşkına şu domatesin güzelliğine bak. Ay yerim seni.
Afiyet olsun Yelda ablacığım, afiyet olsun.
Ay ay ay.
Samet, söyle vallahi çığlık atarım ha.
Söylüyorum. Baba, Baba biz boşanıyoruz.
Allah Allah ya. Ben acaba Kerem'in yanında daha mı fazla kalmalıydım, onunla ilgilenmeliydim? Bu çocuklar bu bebeği istemiyorlarsa eyvah.
Ay Muhsin. Muhsin duydun mu ne diyorlar?
Duydum Yelda, duydum, duydum. Sen kahvaltına devam et hadi. Ben de kalkayım hadi bakalım.
Şimdi
Ay Samet bir daha söyle.
baba biz boşanıyoruz.
Ya evladım bırakın çocuk gibi şaka yapmayı Allah'ını seversen. Zaten kardeşinle uğraşıyorum, ne yaptığı belli değil. Bırakın şaka yapmayı ya. Hadi ben odamdayım, doydum.
Hadi güle güle. Güle güle görüşürüz hadi.
Skandal. Nesi şaka bunun ya? Samet sen bunu gülerek mi söyledin? Bak vallahi o mimiklerini kopartırım seninle.
Sultanım vallahi gülmedim işte, gördün söyledim.
Ayol siz böyle bu ne boşanması böyle? Siz böyle yüz yıllık couple'sınız ayol. Sizi ayrı ayrı kim ne yaptı?